Turnuvanın detayları, esnafları kışın işsizlikte ne yaparız diye, hani nasıl bir araya getiririz diye arkadaşlarla düşünürken tavla Kapalıçarşı'da biliyorsunuz, tavlasız Kapalıçarşı olmaz. Kapalıçarşı'da devamlı o zarın tınını duyarız. Dedik ki bir deneyelim nasıl olur bu iş diye. Gayet de başarılı geçti. Geçiyor da, bugün de finallerimiz var. Bu sadece bir turnuvadan ziyade Kapalıçarşı esnafı için gerçekten büyük bir etkinlik oldu. Gerçi bütün arkadaşlar da çok rağbet gösterdi. Devamını istiyorlar. 30 kişiyle yola çıkalım dedik. 64 oldu. 64 280'lere çıktı ama biz 64 kişiyle sınırladık ve bitirdik. Bundan sonrakiler daha da büyük olacağını düşünüyoruz yani. Birbirimizi biliyoruz ama isimlerimizi bilmiyoruz. Simayen herkes birbirini, ama bu tavlada gördük ki gerçekten bu samimiyet de ortaya çıktı. Bunun üzerine biz başka esnafı bir araya getirecek etkinlikleri düşünüyoruz yani. Aramızda topladığımız böyle küçük hediyeler de var. Bunlardan işte birinci arkadaşımıza bir tam altın vereceğiz. İkinci arkadaşımıza yarım altın vereceğiz. Birinci arkadaşımıza aynı zamanda kupası da var. Üçüncü arkadaşımıza da çeyrek altın vereceğiz.
Turnuva çok iyi geçiyor. Bu sene sağ olsun bizim arkadaşlar ilk defa Kapalıçarşı adına bir turnuva düzenlediler. 65 kişiyle başladık. Bugün son final oynayacağız. Çok heyecanlı geçiyor. Birbirini tanımayan esnaflar birbirini tanıdı, kaynaştı. Bundan daha güzel bir şey olamaz. Bunun devamını her sene getireceğiz. Yurt dışından gelen misafirlerimiz var. İspanya'dan gelen vardı. Birkaç kişi Avusturya'dan gelen vardı. Onlar da katıldılar.
Yani turnuva çok güzel bir şey. Bir şey kapalıçarşı dediğiniz zaman kapalı çarşının kültüründe tavla var. Tavla Ara Güler'in, Aziz Nesin'in dediği gibi bir sosyalleşme aracı. Kapalıçarşı'da biz tavlayı büyüklerimize öğrendik. 91 Körfez krizini öğrendim ben tavlayı. O zamandan bu zamana oynuyoruz. Tavlanın en güzel olayı bir araya gelemediğimiz çarşının değerli büyükleri bir araya gelip sohbet edip aynı zamanda bu kadar insanla bir arada bir paylaşım içerisinde.
Bana bu sene ilk defa böyle bir turnuva düzenlendi. Sağ olsun bizim Tevfik kardeşimiz bu işe ön ayak oldu. Bunun gelenekselleştirmeyi hedefleniyor. Güzel bir şey oldu. Hakikaten başkanın da dediği gibi esnaflar arasında güzel bir arkadaşlık ve dostluk ortamı oluştu. Güzel bir heyecan oldu. Zaten iş yok, güç yok. Bu boşlukta hepimizi güzel bir şekilde oyaladı bu turnuva. Devamı geleceğini tahmin ediyorum ve büyüyerek devamının geleceğini tahmin ediyorum.
Vallahi katılım yüksek oldu. Biz başlarken bu kadar yüksek olduğunu beklemiyorduk. Gerçekten bizim için çok eğlenceli, çarşı için çok iyi oldu sosyalleşme açısından. Yıllardır birbirimize bakıp bazen <laughs> selamlaştığımız, bazen selamlaşmadığımız insanlarla daha samimi hale geldik. Ve biz bunun devamını talep ediyoruz insanlardan. Umarım katılım daha yüksek olur, daha da güzel günler geçiririz.
Yani gerçekten şu anda bir heyecan var yani. Çünkü gerçekten güzel bir organizasyon. Diğer arkadaşların dediği gibi yani böyle güzel bir zevkli, heyecanlı bir turnuva oldu benim için. Turnuvada şu anda yarı finaldeyim ve En başta da diyorum ben kupayı Kürkçülere götüreceğim. Öyle bir hayalim var. Tabii kısmetse. Bir de totemim var benim. Guajlo Cottomano. Türkçesi pehlivan pehlivan. Altta kaldım diye üzülme, üstte kaldım diye sevinme.
Tavla herkesi birleştiren ve mücadele ruhumuzu sürdürebilmemiz için gereken bir oyun diye düşünüyorum. Çok da başarılı oluyor. Çünkü mücadele ruhumuzu hiçbir zaman kaybetmiyoruz. Dostluklarımız pekişiyor. Arkadaşlara ben şimdiden başarılar diyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz, iyi ki varsınız. Başka güzel olaylarda Kapalıçarşı için görüşmek dileğimle. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim böyle bir turnuva düzenlediğiniz için. 50 yıldan fazladır çarşıdayım. Böyle bir organizasyon olmadı. Birçok arkadaşlarla yeni tanıştık. Emeği geçen herkese çok teşekkür ederim.
Abi çok güzel bir organizasyon yapmıştım. Ben katılamadım. Bir dahaki sefere kardeşlerim dediği gibi eline sağlık, emeği geçen herkese sağlık. Yeni yeni arkadaşlarla tanıştık. Hepinize teşekkür ederim.
Bu esnaflar arasında sevgiyi, saygıyı, birliği, bir pozitif enerjiyi getirmesi açısından çok güzel bir şey. Değerli buluyorum. İnşallah devamı da gelir. Herkes böyle neşeli, heyecanlı, aramızda negatif şeylerden çok pozitif şeyleri konuşmamızı sağlayan bir esasında bir etkinlik olduğu için de inşallah devamını da başka projeleri de getiririz.
Çarşı için çok önemli bir şey. İnşallah devam edecek. Çarşıya çok değer katacak. Bence çok güzel bir yarışma.
Turnuva bence çok güzel geçiyor ve ben önümüzdeki senelerde bu turnuvaya eğer devam edebilirsek katılımın çok daha yüksek olacağını düşünüyorum. Ne güzel, keyifle işte gidiyoruz, şakalaşıyoruz, oynuyoruz, eğleniyoruz, geliyoruz. Çarşının böyle bir şeye ihtiyacı vardı. Devamının gelmesi dileğiyle diyelim.
Bu çok daha kapalı çarşıyı kaplayıcı ve insanları hem birbirine yaklaştıran, esnafın birbirini tanıması ve yaklaşması, bundan sonraki etkinliklerde de bir araya gelmesine sebep olan bir turnuva olaraktan gördüm ben.
En önemlisi herhalde birbirini tanımayan insanların tanışması, artı tekrar yeniden kaynaşması. Seneyi dört gözle bekliyorum vallahi. Finale katılan arkadaşlara başarılar diliyorum.
10 numara, çok güzel olmuş. Bu turnuvada benim gördüğüm pandemiden bu yana, yani 2019 yılından bu yana esnaflar arasında böyle bir toplaşma yoktu organizasyonlarda. Böyle birleşip muhabbet ettiğini, dertleşip sohbet ettiğini göremiyorduk. Bunu fazlasıyla bu organizasyonda gördük. Artık geleneksel bir şey gerçekten olsun yani abi. Devamını bekliyoruz.